Danilo Şef sonunda sessizliğini bozdu mu? Akın'ın gerçekten hakkı yendi mi? Danilo Şef gerçekten kameralar kapandıktan sonra dışarıda Akın'a senin hakkın yendi, kendine çeki düzen ver ve hakkını ara gibi açıklamalarda bulundu mu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sence Akın bu hafta elenmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlara yazabilirsin. Ama önce MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bugün maalesef Akın elendi. Elenmesiyle birlikte birçok sansasyonu elde beraberinde getirdi. Bazı MasterChef severler Akın'ın hakkının yendiğini, Akın'ın daha bu hafta elenmemesi gerektiğini söylüyorlar. Elemede de tatlı verdikleri için Akın tatlıyı asla yapamıyordu. Durumda böyle olunca Akın'ın bilerek elendirildiğini ve hakkının yendiği söyleniyor. Arkadaşım, sence Akın bilerek mi elendirildi? Düşünceni lütfen yorum kısmında diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bu yüzden ortaya bugün bomba bir iddia atıldı. Akın elendikten sonra Danilo Şef hakkın yendi, bizi affet diyerek helallik istediği söyleniyor. Tabii ki böyle bir şey gerçeği yansıtmıyor. Çünkü şefler tabii ki tüm yemekleri sunacaklar. Orası MasterChef. İster tatlı koyarlar, ister et. Böyle bir şey gerçeği yansıtmıyor. Kimse kimsenin hakkını yemiyor. Sonuçta kimse kimsenin babasının oğlu değil. Neden böyle bir şey için risk alsınlar ki? Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Akın'ın hakkı yendi mi? Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.